Evet değerli dostlar, dün İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Büyük İsrail'i kurmanın görevleri olduğunu söyleyen bir açıklama yaptı. Yani açık açık Arz-ı Mevud'u bir röportajda bunu söyledi ve kendisine Büyük İsrail düşüncesiyle bir bağ hissedip hissetmediğini soran kişiye çok fazla hissediyorum ve yani tarihsel ve manevi olarak bir görev duygusuna sahip olup olmadığımı soruyorsanız cevabım evet dedi. Zaten İsrail'deki bu yapının bir şekilde hep fundamentalist, kökten dinci, DAEŞ'ten çok daha tehlikeli bir yapı olduğunu yıllardır anlatıyoruz. Kitap yazdık, kitaplarımızda da ek olarak detay, diğer kitaplarımızda da dolaylı olarak var. Yayınlarda aktarıyoruz elimizden geldiğince, programlarda, yazılarımızda aktarıyoruz. Böyle bir şey var. Şu an karşımızda böyle bir yapı var. Bezalel Smotrich gibi zaten isimler de benzer, Netanyahu'nun benzer zihniyetindeki isimler de aynı şey açıklamaları yapmıştı. Nedir bu Arz-ı Mevud? Önce bunu bir şey yapalım. Şimdi büyük haritayı gösterelim önce. MEPA News'ten bir şekilde yayınlanan, onların da hemen söyleyelim. İsrail Şakak, Yahudi Tarihi, Yahudi Dini isimli kitaptan aktardı. Kaynağımızı göstermeden olmaz, emeğe de saygı gösterelim. Gördüğünüz gibi güneyde Sina'nın tamamı ve Kahire çevresine kadar Mısır'ın kuzeyinin bir kısmı. Ondan sonra doğuda Ürdün'ün tamamı ve Suudi Arabistan'ın büyük bir kısmı, Kuveyt'in tamamı ve Fırat'ın güneyinde Irak'ın bir kısmı, kuzeyde Lübnan'ın tamamı ve Suriye'nin tamamı ile birlikte Türkiye'nin de önemli bir kısmı Van Gölü'ne kadar gidiyor ve ardından da bir şey daha dikkatinizi çekiyor bilmiyorum ama şurada Kıbrıs Adası'nı görüyorsunuz. Kıbrıs Adası'nın tamamı. Poseidon denilen Kıbrıs'a yönelik, Kuzey Kıbrıs'a yönelik askeri saldırı planlarının nedenini anladınız mı şimdi? Yani orada mesele Türklerin veya Rumların varlığı değil. İsrail orayı da hedeflediği için. O yüzden oradan coğrafya satın almaya çalışıyor. Tabii ki bu hedefe giderken de herkesi uyandırmama adına bir dönem emperyalistler de benzer şeyler yapıyordu. Şu hedefle başlıyorlar. Daraltılmış bir arz-ı mevut hedefi. Görüldüğü gibi Sina var. Mısır'da başka yer yok. Ondan sonra Suudi Arabistan'ın bir kısmı var. Ürdün'ün tamamı var. Ve şu an Şam'ın şu an işgal ettikleri yere çok yakın bir şekilde Şam'ı da hedefleyen bir bölüm. Lübnan'ın da belli bir bölümü. Kıbrıs'ın da tamamı hedefleniyor. Yani aşama aşama gitmeyi hedefliyorlar. Peki bu Arz-ı Mevut'taki Şanlıurfa başta olmak üzere Türkiye coğrafyasına yönelik hedef ne? Ona bir bakalım. Aslında uzun süredir buna çalışıyorlar. 1900 yani yıllardır zaten Siyonist hedef olarak var. Ama Şanlıurfa'ya özellikle 1990 sonrasında yoğun bir akım başladı diyebiliriz. Son yıllarda kibutzlar, işte tarım çiftlikleri, büyük çiftlikler üzerinden yaklaştıkları yönünde bilgiler var 90'larla beraber. Onu söyleyeyim. 90'larda GAP'ı gerekçe gösteriyorlar. Bakın çok sayıda bilgi var. Mesela GAP biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli projelerinden bir tanesi. Sulama projesi ve aynı zamanda 22 baraj ve 19 hidroelektrik santral yapımı ile de beraber çok ciddi bir enerji projesi. Güneydoğu Anadolu projesi. Güneydoğumuz başta olmak üzere Türkiye'nin tamamını kalkındıracak bir proje aslında. İsrail en başından beri tarımsal işbirliği adı altında GAP'a yanaşmaya çalışıyor. Ve bunu mesela 93 yılında Gaziantep Ticaret Odası'nı ziyaret eden yaklaşık 20 tane İsrailli iş adamı bu işbirliği hedeflerini açık açık söylüyorlar 93'te. Ondan sonra mesela 13 Haziran 1995'te GAP'a uluslararası ilgi artıyor diye Milliyet Gazetesi'nin bir haberi var. İsraillilerin ziyaretleri ve bu kapsamda İsraillilerle yapılan işbirlikleri, işte kredi sağlama konusunda destekleri nedir? İşte İsrail sulama sistemleri Naan ve İsrail sulama firması Netafim ile ortak çalışılacağı yazıyor mesela o haberde. Yine Ocak 96'da GAP İdaresi Başkanı Olcay Ünver'in İsrailli yetkililerle GAP projesinin hızlandırılması konusunda bir toplantı yaptığı konuşuluyor. İsrail'in eski büyükelçileri var, onlar konuşuyor. İşte David Granit, ondan sonra yine ondan sonraki Zvi Elpeleg gibi büyükelçileri açık açık GAP konusundaki çalışmalarını söylüyor. O dönemler bir Türkiye ziyareti yapan arşivlerde var ve GAP projesini görmek için gelen eski cumhurbaşkanları var. Ezer Weizman. Onun GAP'a ilgisinin çok yoğun olduğu söyleniyor. Ama peki niye? Yani tarım tamam işbirliği yapılamaz mı falan filan diyebilirsiniz. Onu da kim ifşa ediyor? Eski bir Mossad ajanı olan Viktor Ostrovski'nin Mossad'la ilgili kitabında şöyle bir detay var. Hemen onu da söyleyelim. Mossad diğer bütün Afrika ülkelerinde olduğu gibi Güney Afrika'ya da askeri danışmanlar, tarım uzmanları ya da diplomat görüntüsü altında ajanlarını yerleştirdi diye yazıyor. Yani Afrika'da bunu yapıyorsa dünyanın her tarafında da, ki hatırlayın geçmişte de 100 sene önce, 150 sene önce de İngilizlerin arkeolog görüntüsü adı altında, gazeteci görüntüsü adı altında ajan soktuğunu bu coğrafyaya biliyoruz. Bakın bir örnek, 10 Eylül 1994 tarihinde bir dergi yayın organı, bir dergi işte yayın hayatına katılıyor. Ateş isimli bir haftalık dergi. İlk manşeti şu, kapağı şu. Güneydoğu'ya İsrail modeli, Kürt kibutzları kuruluyor. Başlığını taşıyor. Haberde İsrail destekli Yahudi Kürt iş adamlarının finanse ettiği kolektif tarım çiftlikleri olarak bilinen kibutzlar Kurulacak. Haberin yer aldığı dergi Ateş Dergisi ilk ve son sayısını o sayıyla yapıyor. Bir daha dergi çıkmıyor bu haberi verdikten sonra. Yörünge Dergisi'nin 16-22 Temmuz 1995 tarihli kapağında da şu var: İsrail'in gözü GAP'ta. Yani Şanlıurfa İsrail'in hedefinde. Artı Türkiye'den geçmişte İsrail'e göç eden çok sayıda ailenin daha sonra Şanlıurfa'ya geri dönüş yaptığı yönünde haberler çıkıyor. Ve burada Urfa gibi İstanbul'un yanında çok cazip olmayan bir yere neden gidildiği noktasında soruların yanıtı şu oluyor: İsrail Devleti'nin talimatıyla Şanlıurfa'ya geliyorlar. Özetle daha başka başka bilgiler var. Mesela rahmetli Atan Ürün Hoca var. Panaya Kapulu isimli kitabı ben de okudum, yani o kitabı okudum. Orada hatta bu detayı ben aldım. Yani o kitaptan alıntıyı ben aldım. Orada şöyle bir ifadesi var. Diyor ki Atan Ürün, vaat edilmiş topraklar sanıldığı gibi Filistin yöresi değil, Anadolu olabilir. Zaten Kabala yorumlarında Edom, yani son zaferde fethedilecek ülkenin adıdır ve aslında Edom Anadolu'nun ilk çağdaki Mezopotamya dönemi isimlerinden birisidir diyor. Özetle bakıldığında Netanyahu'nun sözlerini küçümsememek lazım. Bir delinin sözleri olarak bakmamak lazım. Bir ülkenin başbakanının doğrudan başka ülkeleri hedefleyen bir plana, bir hayale yürümek için adım atmaya çalıştığını söyleyen bir itiraf olarak bakmakta fayda var diyebiliriz. Hepinize çok çok selamlar, sevgiler, saygılar.